Formula bir, İstanbul Park'ta yeniden başlıyor. iki bin yirmi altıda İstanbul Park'ta Formula birin dönmesi, Türkiye ve dünya genelindeki yarış tutkunlarını coşturdu. Bu geri dönüş, Türkiye'nin uluslararası motor sporları sahnesindeki prestijini yükseltirken, Formula birin küresel çekiciliğine de katkıda bulunacak. Heyecan dolu yarışlar İstanbul'un eşsiz güzellikleri arasında unutulmaz bir mücadeleye ev sahipliği yapacak. Can Holding'in başarısı İstanbul'un Tuzla ilçesindeki prestijli motor sporları mekanı İstanbul Park Pisti, yeni bir döneme adım atıyor. Formula bir gibi dünyanın en önemli spor organizasyonlarına ev sahipliği yapma unvanına sahip olan pist, son ihaleyle Can Holding'in yönetimine geçti. İstanbul Park iki bin üç yılında Akfırat bölgesinde hayata geçirilen İstanbul Park Pisti, motor sporları dünyasında hızla kendine önemli bir yer edindi. İlk olarak iki bin beş yılında Formula bir yarışlarına ev sahipliği yaparak uluslararası alanda tanınan pist, bugüne kadar birçok önemli yarışa imza attı. Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen son ihale, İstanbul Park Pisti'nin geleceğini şekillendirdi. Bilgi Üniversitesi ve Doğa Koleji gibi eğitim kurumlarının sahibi olan Can Holding ihaleyi kazanarak pistin yeni sahibi oldu. Bu gelişme pistin hem yönetiminde hem de vizyonunda yeni bir sayfa açılmasına işaret ediyor. İstanbul Park Pisti'nin işletme bedeli yüz on yedi milyon sekiz yüz altı bin dolarlık bir bedel karşılığında ve otuz yıl süreyle Can Holding'e devredildi. Şartnamede dikkat çeken bir madde var. iki bin yirmi altıdan itibaren her yıl Formula bir yarışları düzenlenmeli. Aksi takdirde o yılın Formula bir anlaşma bedelinin yüzde yirmi beşi kadar tazminat ödenmeli. Can Holding yönetiminde İstanbul Park, Türkiye'nin uluslararası motor sporları sahnesindeki prestijini artırmayı hedefliyor. Yenilenen vizyonuyla pist, Formula birin yanı sıra diğer uluslararası etkinliklere de ev sahipliği yapacak. Bu dönem motor sporları tutkunları için heyecan dolu bir gelecek vaat ediyor.